Selam arkadaşlar. Bugün Eymen'le beraber bir video çekiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi iki kişiliğe giriyoruz. Eymen boss'a mı girsek, Survivor'a mı girsek, iki kişiliğe mi?
Aga bence boşa girelim.
Yok, iki kişiliğe girelim ilk.
Hayır.
Hayır.
Aga ya.
Şimdi arkadaşlar silahlarımızı seçiyoruz. Ben seçtim silahımı.
Murat Emre seçti. Ben de ne alayım?
Hmm, arkadaşlar bakalım Eymen ne seçecek? Arkadaşlar bu arada
Oyuna yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Ben bilmiyorum.
ben biliyorum arkadaşlar.
O biliyor da benim benim eski hesabım doksanlara kadar geliyordum az kalsın. doksan seviyeye kadar.
Üstte yok Eymen. Alta gideceksin. Neyse.
Aga üste git. Bak. Heh. Şuradan bir çıkayım. Heh.
Arkadaşlar şimdi bak.
Şuraya girelim. Rabbit.
Tamam arkadaşlar, Eymen silahımızı seçti.
Rabbit. Ben sniper'da kalacağım arkadaşlar. Benim sniper'la bir taktiğim var.
Arkadaşlar bu taktiği ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Uzaktan vuracağım.
Ee, duydunuz arkadaşlar şu şeyimizi.
Sniper sensin kolay gel.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Ha arkadaşlar Murat Murat Emre'nin kanalını izleyenler
Ben de arkadaşlar ben açacağım ona kanal.
Murat Emre açacak.
Arkadaşlar ar
Arkadaşlar aslında ben babamın açmasını istiyorum.
Ha, arkadaşlar şimdi açacağız kanalımızı da. Arkadaşlar Eymen'e de bir kanal açacağız. Ali adı Ali Murat olacak.
Yok oğlum, başka bir şey takacağım.
Tamam.
Ne takayım?
Eymen Pro.
Şu sesleri biliyor musun? Bak şuralarında. Arkadaşlar oyun yanıt vermiyor.
Yo.
Yanıt vermiyor.
Arkadaşlar yavaş giriyor.
Arkadaşlar bu arada siz şunu yapabiliyor musunuz? Hani futbolcular şöyle şöyle sektiriyor ya. Ben onu yapabiliyorum.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Meşi boku.
Arkadaşlar.
Meşi, meşi.
Hmm, arkadaşlar birazcık yavaş giriyor.
Arkadaşlar bu arada Murat Emre'nin tableti hediye.
Arkadaşlar girdik. Takipçi.
Al sana bir... <laughs> Arkadaşlar bu oyunda Murat Emre'den daha iyi olduğumu pek düşünmüyorum. Taktik bombacısı gönderiyor bir de baba. Bak bak. Aa. Lan lan lan.
<laughs> Takipçi.
Taktik bombacı.
Taktik bombacı onlar. <laughs>
Takipçi.
Takip bombacı.
Takipçi. Ha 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 ha.
Takip bombası.
Hop. Arkadaşlar bakın şimdi jibiliz yapacağım.
Aa, beni çok jiblis yaparsın.
Hop.
Oy vuruyordum lan.
Hop.
Hop.
Aa, takipçi.
Abi deyip.
Ya takipçi beni.
Aa takipçiyi vurdum.
Takipçi de aşağı uçtu. Aa, kendisine vurdu arkadaşlar.
Anneciğim.
Arkadaşlar kendisini patlattı.
Oğlum kendimizi patlatabiliyor muyuz?
Evet, kendine doğru sıkarsan kendi patlarsın. <laughs>
Ah!
Arkadaşlar bu oyunda hiçbir şey yapmadan kazanıyorum, baksanıza. Bak bombayla şimdi de pat bombayla patlattım. Arkadaşlar.
Boom!
Arkadaşlar Eymen'i bu oyunu yapıyoruz ya. Bir.
Oğlum bak. Bu oyunda eskiden senden daha iyiydim.
Artık ben daha...
Konuşma.
Ay arkadaşlar patladım ya.
Patladık.
Hmm, arkadaşlar bu oyun...
Patladık Ayaz.
Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa yorumlara yazsın.
Oy!
Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Takipçi.
Dur şibili dop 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 yes yes.
Yes yes. Yes yes.
Oh silahından vurup
C B D W T takipçi. Güney Kore gücü. D.
ne güney koy. Oğlum takipçi oraya kadar bile mi geliyor?
Evet, takipçi seni takip ediyor. D.
Oy oy ay ay takipçine var ya.
İki ta
O oğlum <laughs> senin ta
Takipçi birazdan gelecek.
takibine senin ben. Oy.
Aa, Güney Kore. Takipçi.
Oh, hayır hayır hayır. Aga göstermiyorsun ki bana ekranı.
Arkadaşlar takipçi.
Murat Emre hazır mısın? Ölmeye hazır mısın?
Hiç ölmem. Hiç ölmeye doyası bir şeyim yok. Bak ölmüyor.
Oy uçurdum.
Ben uçtum biliyor musun?
Yo oğlum ben senin götünden bir tane sıktım.
Eh.
Hayvan gibi uçtun. Aa dur lan. Oğlum no.
İyi. Bombayla sonu.
Uy!
Of arkadaşlar canı çok az kalmıştı, öldürecektim, o beni öldürdü. Hı, arkadaşlar yeşil trombe gücü.
Obala. Al sana yeşil trambe.
Arkadaşlar takipçi.
Takipçi.
Pikachu. Arkadaşlar Pikachu'yu bilenler yorumlara yazsın.
Aga sen de yorumlara yaz, yorumlara yaz.
He.
on bin tane diyeceksin bu videoda, on bin tane.
Kendi videomu kendim yazacağım. Çok saçma.
Oh.
<laughs> Tavandan bombayı sıktı.
La la la. Oh oh.
Eymen taktiğini sana kullanacağım.
Oh.
Bum çiki bum bum çiki.
Bum çiki bum çiki. Dom çiki. Domçik domçik. Domçik domçik. Ben ölmem ki burada.
Ya ölsün. Bak şimdi takipçiyi yollayınca yalan olacaksın.
Ölmem.
Bak şu, şu bir buraya gelsin şu. Bak şu dönerken şu bir buraya gelsin. Yandım. Arkadaşlar baksanıza. <laughs> Eymen'i öldürüyorum.
Hı hı. Aga biraz aşağı gel.
Ay. Ya.
Oğlum ben göremiyorum ki ekranı.
Asıl ben göremiyorum ekranı. Ben tepeye uçtum. Ay içeri geliyorum. Takipçi.
Al sana ta.
Bomba. Bomba.
Ay patlatıyor çocuk beni.
Takip. Bomba seni takip.
Ay bombası bombayla kendini patlatıyordu az kalsın.
Bom. Ben bombada kendim patlamam.
Ay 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 ay.
<laughs> Arkadaşlar takipçi öldürdü.
Takipçisine.
Arkadaşlar bomba. Niye? Bum.
Oh bir şey olmadı. Oy.
Ölmedim.
Ölecek, ölecek.
Ölmedim.
Ölecek. Öleceksin.
Jibili jibili jibili. <laughs> Takip.
Zibili. Hondibili.
Arkadaşlar Eymen.
Don dibili top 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 geç geç. Dur.
Şibili W D. Arkadaşlar baksanıza Eymen'i dövüyorum.
Oh, oh.
Eymen aşağı iniyor.
Oy.
Jibili jibili jibili.
Ha.
Takipçi.
Ana. <laughs> Takipçinin altından sıyırdım.
Arkadaşlar takipçiyi sıyırdı, eğildi.
Hop.
Arkadaşlar bu arada sarı olan benim, yeşil olan Eymen.
Ah. Aa ne oldu lan benim yüzüme, Spiderman oldum.
Şey arkadaşlar öldürüyoruz Eymen'i.
Baba, hobilik hobilik hobilik.
Hop.
Hobilik.
Arkadaşlar zor oldu.
Oh. Oğlum bu oyun internetsiz de oluyor bazen.
Biliyorum zaten kendisi.
Oh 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 oh.
Bakalım ne geldi. Yeşil.
Ankara.
Yeşil sıfır. Takipçi.
Takipçi.
Bomba. Hop.
Pikachu. Pikachu.
<laughs> Takipçi. Bak takipçi.
Oğlum takipçilerine senin ben.
Takipçiler de sende uçuyor.
Oh bombanı da patlatayım. Sana da şöyle bir sniper atışı. Ve bir sniper atışı daha ve öldü.
Arkadaşlar bombayla kafasına yerleştirdim bir tane.
O.
Hmm.
Aa, aa, aa. Oğlum öleceğim öleceğim.
Arkadaşlar. <laughs> Ölmeni istiyorum ben de.
Lan öleceğim. Ay uçurdum.
Benim canım daha çok.
Zaten seninki daha çok.
<laughs> Patlattım bombayla. Arkadaşlar em.
Senin ben Allah bin belanı vermesin.
Arkadaşlar şuna baksanıza. Hop. <laughs> Arkadan bomba salladım. Tepede.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada sarı olan benim, yeşil olan Eymen.
Oo.
Arkadaşlar yapışıyorum.
Oy.
<laughs> Arkadaş.
Karnında bir headshot'ı vurdun sonunda.
Aa, sen benim şeylerimden nasıl kurtuluyorsun? Bomba. Bu sefer ben seninkinden kurtuldum ama.
Oy. O, orada blok mu vardı?
Bilmiyorum.
Görmedim lan. Oğlum o benimki takıldı. Benimki takıldı. Takıldı benimki.
Arkadaşlar yeter, başlıyoruz. Hmm, arkadaşlar.
Evet, başlayamıyoruz.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ama
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar Eymen beni nedense öldürüyor. Arkadaşlar yeni turumuza geçtik. Boom! <laughs> Arkadaşlar Eymen'in tam kaf kafasının on ikisinden vurdum diyecektim.
ben de seni ayağından tam dokuzdan vurdum.
Arkadaşlar şimdi Eymen'i öldüreceğim.
Ben de seni öldüreceğim.
<laughs>
Agaim.
Arkadaşlar bu Eymen'le ee, bum çiki gücü.
Bir agaim. Al sana bumçiki.
Arkadaşlar öldüm ya.
Niye?
Takipçi.
Hobalar. Aa, oradan bile gitti.
Takipçi. Arkadaşlar takipçi. Takipçi.
Oh, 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 oh.
Hop.
Ay, oy.
Uçuyorum.
Nasıl vurdum?
Uçmadım.
Dur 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 bak onlar silinecek.
Neyse bana.
Ben şöyle bir kaçayım.
Sen kaçamazsın.
Hop. Hani kaçamıyordum?
Arkadaşlar ya benim.
Göbüşünden vurdum.
Arkadaşlar bu hemen patlatıyor diyecektim, ben patlattım.
Oh.
<laughs> Arkadaşlar Eymen'in kafasını on iki.
Oy. <laughs> Oğlum her yerimi patlatma.
<laughs> Hep bomba gelirse takipçi.
Lan.
<laughs> Takipçi ne o?
Senin ben o takipçine var ya.
Takipçi takipçi bombayla uçurdum seni. Takipçi seni havada bile yakalıyor.
O o o o o o karnım o.
Arkadaşlar Eymen'i öldürdük. Yapıyoruz bu işi.
sekiz dört ama.
Arkadaşlar bu işi yapıyoruz. Hop.
Oo, Ciniber. Bir Ciniber vuruşu.
Bu.
Oy.
Bende bir bomba vuruşu.
Oy.
Arkadaşlar bombayla Eymen'i.
beş sekiz.
Arkadaşlar Eymen'i bombayla uçuruyoruz.
Ben de seni bir uçurayım bakayım.
Hop.
Uçuyor muymuşsun?
Hop. Bum. Çiki bum. Arkadaşlar Eymen'e tüm gücümü. Eymen'e tüm gücüm.
Oo, bomba sende patladı bu arada.
Arkadaşlar Eymen'e tüm gücümü kullanacağım. Eymen ölmedim be. İyisin ha.
Şanslı günümdeyim.
Bence ona şanslı gün denmez de şanslıyım denir. Arkadaşlar ya ben patladım, takipçim hala Eymen'i öldürmeye çalışıyor. Bomba.
Patlamadı arkadaşlar.
<laughs>
Neyse.
Sıyırdım.
Arkadaşlar bomba. Al sana bombe.
Al sana bir bombe. Al sana bombe.
<laughs>
Bombe.
Sen bana bom.
Al sana bombe. Bombe. Al sana bombe. Bombe.
Sen bana bomba atmıyorsun ki be.
Ay.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Ay.
Öldüm.
Canım çok az kalmıştı.
Bu takipçi.
Bu takipçi.
Hop hop.
Ay. Oh.
Ay son anda.
Ay. Anne. <laughs>
Arkadaşlar Eymen'i bombayla patlatayım.
Bebek uyuyor sıradan.
Arkadaşlar Eymen'i bombayla patlatıyoruz.
Uyandı.
Bomba.
Şaka şaka uyanmadı. Bebek uyuyor. İşte.
Arkadaşlar Arkadaşlar Eymen'i bir patlattık.
Klasik.
Şimdi sıra bende. Eymen'i patlattık.
Uyandı anne.
Arkadaşlar şimdi Eymen takipçimizi yolluyoruz. Hop.
Oh, oh, oh.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Öleceğim öleceğim. Hobala.
Hobilik, hobilik, hobilik.
Hobidik bobidik cobidik.
Hop.
Hobidik cobidik bobidik vuruşu. Bir hobidik cobidik vuruşu.
Arkadaşlar Eymen'i vurdum.
Oy oğlum takipçi yüzüme geldi.
Arkadaşlar takipçi. Eymen'le ben hiç uğraşmıyorum. Hep takipçiler uğraşıyor.
Uh!
Ben
Gördün mü aga boğazından geçti.
ya ben kurtulurken sen beni tekrar uçuruyorsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Eymen'i patlatacağım.
Ben de seni patlatacağım bebişim.
Arkadaş, arkadaşlar ölü.
Ah bebişim öldüm bebişim.
Arkadaş. Arkadaşlar şimdi Eymen'i patlatıyorum.
Ha patlatıyorsun.
Ay.
<gasps> Çocuk anneciğim.
Arkadaşlar Spiderman olduk.
A aga dur lan beni tak.
Derdine derman Spiderman da der.
Deadpool'a derman, Spiderman mıydı?
Deadpool ne alaka?
Deadpool da diyorlardı herhalde.
Deadpool Spiderman.
Derman.
Çok saçma.
<laughs> Deadpool'la Spiderman'ı birleştir. Deadpool'dan Spiderman.
Derdine derman Deadpool'da.
<laughs> Deadpool derman.
Derdine derman Spiderman'da. Derdine derman.
Derdime os. Derdime os dedim oğlum.
Arkadaşlar Arkadaşlar Eymen'i patlatıyoruz. Bu işlerde klasiğiz.
Derdime derman, Spiderman, derdik.
Arkadaş, arkadaşlar Eymen'i patlattık derken Eymen gene kurtulmaya başarıyor.
Anne! Hobalı anneciğim.
Hobilik hobilik Eymen'i takipçiler.
Al sana bir takipçiyi. Sonra bir takipçi daha.
Al. Al sana bir takipçi. Al sana bir bomba.
Aa, aa, takipçi, takipçi içime etti benim.
Al sana bir top.
Lan lan lan. Öldüreceğim. Anne.
Arkadaşlar Eymen öldü. Ben de burada dans ediyorum. A S Disco.
Dans dans dans.
Takipçi, takipçi. Hop.
Takip takip bo. Aga ben onlara artık takip bombası diyorum.
Çok saçma.
Takip bombası.
Adı takipçi. Tak
Takip bombası da olur.
Takip bombası çok saçma.
Oh, uçtu.
Bir tane bir tane daha takipçi gördüm, öldüm.
Sen takipçi göndere göndere herhalde canın azalıyor.
Yo, sen bana vuruyorsun. Takipçi. Arkadaşlar bu işlerde klasik. Eymen uçuyor.
Ha, ben şimdi seni bir uçurayım mı?
Ben de şimdi seni bir uçurayım mı? Uçurdum arkadaşlar Eymen'i. Arkadaşlar ya tam kurt tam kurtulacaktım.
Uhi!
Beni nasıl vurdun ya?
Tam on ikiden.
Arkadaşlar bu Eymen hile yapıyor ya.
Var mı?
Var.
Vallahi mı?
Vallahi.
Nerede?
Sen de. Başla.
Oy!
Arkadaşlar Eymen'i patlatıyorum. İyi. Bu kadar şey.
Ha, patlatıyorsun.
Arkadaşlar Eymen pat he patlatıyorsun dedi, bak patladı. İyi. Patlıcan Eymen.
Ben şimdi seni bir patlıcan püresi yapayım mı? Patlıcan püresi ol bakayım sen bir.
Bak şimdi. Şimdi sana bir patlatacağım.
Patato. Ne oldu? Patato oldu.
Ben ölmem ki şimdi bak. Şimdi ölmeyeceğim Eymen. Bak ölmedim.
Ne oldu patato?
Su yükselince tabii ölürüm.
Ne oldu patato? Anneciğim. Yapma bakalım.
Arkadaşlar Eymen'i kucağıma getirdim.
<laughs> Oy.
Eymen ben burada ölmem.
Biliyorum orası var. Oy.
Ben de senin kafanda bomba patlatırım.
Oh, takipçisine vurdum.
Oh, oh. Hayır, ben takipçi attım, sen vurdun.
Takipçiye vurabiliyor muyuz?
Bilmiyorum vurayım.
Yok.
Oh, patlattım.
Ay ay. Gelme ulan. Tipsiz şeyi ben bunu sevmiyorum, tipsiz.
Hop, arkadaşlar Eymen'e bir sürprizim var. <laughs>
Takipçi.
Eymen'e sürpriz.
Ne oldu sürpriz dedin?
Arkadaşlar lava, lava düştüm diyecektim de.
Oldu. Oy, ay, bıcık bıcık bıcık.
Bu çık çık bum bum çık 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 ölmedim ölmedim.
Bıcık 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 bıcık. Bum çiki çiki bum bum bum.
Şimdi öldüm.
Hem arkadaşlar.
Ben burada iyiyimdir. Allah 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 Allah. His.
Kafasına, <laughs> kafasına takipçi indi.
Anneciğim.
Arkadaşlar.
Kafama da ay.
Arkadaşlar şimdi Eymen'in kafasına takipçi inecek.
Ay ay.
<laughs>
Vurma. Bak oğlum. Sen kime karışıyorsun ha? Bak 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 bak.
Boom.
Bum çiki bum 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 bum.
Bomba patlıyor. Kazandım. Arkadaşlar ben kazandım.
Oo, nasıl ya?
Arkadaşlar ben silahımı değiştireceğim.
Tamam ben de değiştireyim bari. Ay ya.
Arkadaşlar değiştiriyorum. Değiştiriyorum.
Değiştiriyorum. Değiştiriyorum. Aga ne oluyor sana?
Arkadaşlar değiştiriyorum.
Arkadaşlar ben de dondu.
İyi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi.